Hayatının damla damla akışını izle.
Akşam matchup'ı hiç gelmiş miydi Jet? Akşam matchup'ı hiç gelmiş miydi? Yoksa ilk defa mı oynuyoruz? Şimdi akşam matchup'ı çok tricky, çok şey bir matchup. Gördüğünüz gibi level 1'de eğri kızart sayesinde adamın üstüne koştum. Ah, kırmızı Q atabiliyordum. Ah, yine attım, süper. Görüyorsunuz biz kazanıyoruz. Sakin oynarsak, kaçmazsak fake attım. Bak Q'um gelmediği sürece dalmıyorum. Q'um geldi. Daldım. Geri çekiliyorum. <laughs> Şerefsiz Ignite'a bastı hemen. Sakin sakin. Flash Ignite yok. Sakin. Ama iyiyiz yani, güçlü bir karakteriz. Sakin oynamamız lazım. İlk level'larda güçlü, Q skill'im olmadan dalmamaya çalışıyorum kendisine. Dalsın istediği kadar dalsın. Sıkıntı yok. İkinci double açıyorsun. Gördüğünüz gibi perma push, perma şey. Karakterin gücü çok fazla. Damage'ı da çok fazla. Ama peki late game'de biz mi kazanacağız, o mu kazanacak? Söyleyeyim ben size. Ki şu an bile ben kazanıyorum aslında. O yüzden sıkıntı yok. Q gelmediği sürece dalmamaya çalış. O kadar kötü oynadın ki o kötülüğü tarif edebilecek bir kelime dağarcığım yok kanka. O kadar kötüydün ki onu anlatabilecek, yani kelimelerle anlatabilecek kötülük değil ya. Anlatabilecek bir kötülük değil bu. Hadi o flash'ı kaçırdın. O flash'ı kaçırdın, adamın götünün dibinde durarak zaten E atmasını da engellerdin çünkü adamın flash'ı yoktu. Adamın dibinde de durmadın, E atmasına da izin verdin. Yani gel bakalım. Abi şimdi diyeceksin yani Akshan'a karşı niye takas giriyor, mal mısın diyeceksin sen şimdi bana. Bak bakalım mal mıyım? Şimdi ben mi kazandım o takası, Akshan mı kazandı? Hangisi? Adamlar bot lane'de olmasa ben kazandım bu arada, haberiniz olsun. Ama adamlar bot lane'deydi, o yüzden anla ki yapacak bir şey yok. Direkt ghost basıp hatta öldürmeye gidecektim. Çünkü ghost'u flash'ı yok, E'si yok. Öldürmeye gidecektim ama bot lane'den Rumble artı Leona geldiği için ilerleyemedik. Sıkıntı yok. Minyonları şöyle bir böyle yapalım böyle. Bak şimdi buna bak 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 izliyorsun izliyorsun izliyorsun. Olaya bak. Olaya bakıyorsun. Of of of. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Nasılmış gördün mü? Ne yaptım orada?
Oy. Ne yaptık ne yaptık? E bas çek yaptık. Mükemmel değil mi? Nasıl taktik? Mükemmel taktik. Base at. Cannon wave çünkü bu. Adam burayı tutarken arkasını ittirmeye çalışsa her türlü yetişeceğim. Ne yapıyorsun? Senin ben yani nasıl becerdin onu yapmayı ya? Kankam benim hayat bitti ama sen onu yapınca, biliyor musun? Kanka sen ona nasıl yetiştin de o freeze attın be bro? Yapma be. Yani bu hoş olmadı ya bu. Bu niye böyle oldu? Orada base atamayız çünkü freeze atacak oraya. Freeze atarsa bütün minyonları kaybediyorum gelene kadar. Hoş değil. Ignite'ı da var. Neyse 6 level olduk. Yapacak bir şey yok. Chatto. Yani şurada base atıp ghost basabilirim koridora aslında. Yapalım mı öyle bir şey? Gönül rahatlığıyla bu yaptığım hareketi yapabilirsin. Hiçbir şekilde moralini bozma. Bunu yap hatta.
Ally has been slain.
Yani akşam koridoruna eğri kızart last stand giriyorsunuz benim girdiğim gibi. Sağ taraftaki ürünler, sol taraftaki ürünler birebir aynı. Q skill'iniz geldiğinde girip takasa giriyorsunuz kendisine. Kafa atıyorsun. Kazanıyorsun sonra takası, süper oluyor. O ne lan? Ölecek ama Pyke.
Enemy has been slain.
Ananı avradını. O ne kanka?
An enemy has been
O ne o ne? Öldür onu, öldür. Öyle bir şey yok. Gel gel.
You have
Aa ne oldu? Kaybettiler oyunu bir anda. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Süper oldu bu, süper. Nereye gittin lan? Aa adam Afrika'ya gitti. Aa nereye gitti adam? Oha. Yuh.
ally has been slain.
Canım bir değil mi? Sen niye? Ha mama yemiş orada, tamam. Ha, sıkıntı yok.
Double kill.
Burayı pişireceğim ben şimdi. Ben eşya aldığım sürece güçlüyüm. Ay, eşya aldıkça güçleniyorum daha doğrusu. Akşam matchup'ında ilk level'larda akşam güçlüdür fakat Q skill'imiz artı eğri kızartla birlikte. Bu kim? Buradan mı geliyorsun? Yok. Eğri kızart ve Q skill ölmüş olabilirim burada. Ölmedim. Tamam. Aldık mı plate'i? Süper. PlayStation. PlayStation. Bir kırmızı atalım mı sana? Gel bakalım. Yiyecek mi benden kırmızı Q? Yok. Şimdi süper. Her zaman yerler bunu. Elmas bir master fark etmez. Bak geriye doğru gittim. Adama atmıyor gibi yaptım. Aa bir anda geri döndüm. Kırmızı Q attım adam. Ananın ki ne oluyor? Ananın ki onu yedim ben. Double atacağım. Ne oldu lan? Bu kim? Bir de gezgin çizmesi almış koşuyor üstüme. Totemim yok. Totemim olmamasına rağmen E bas çek yapıp minyonları bu şekilde çekebiliyorum ayağıma. Yani görüş olmasına gerek yok. Görüş olmadan da gördüğünüz gibi ayağıma çekebiliyorum.
Nasıl ulti? Beğendiniz mi? Ha? Hem minyonlara hem Akshan'a. Akshan base atmak zorunda kaldı. Ben de burayı pushlayacağım onun sayesinde. Minyonları kontrol edip Akshan'ı base'e yolladım. Ve Akshan'a minyon kaybettirdim. İnanılmaz güzel bir ulti. Yani daha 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 güzel atamazsın. İzliyorsun şimdi. Bakalım ne işe yaramış attığım ulti. Evet. Evet. Evet, kötü ulti diyen utanır mı peki? Hiç sanmıyorum. Gece tırpanı aldım. Eşya aldıktan sonra Akshan'dan güçlü olduğumu söylemiştim size. Kafasına vurdum. Ya, yarım can kaldı, öldü. Yarım can lan, yarı can. Yarı can. 11 dakika 110 CS'im var ve Akshan aslında zor bir matchup. Bunun olmasının sebebi tamamen eğri kızart oynuyor olmam ve karakterimin W'sunu saklamam. Q'm oldukça takasa girmem. Karakterimin sınırlarını bilerek oynamam. Bu kim? Sen kimsin? Bu ne? Adamı yerden yere vurdunuz. Ne yapıyorsunuz?
Has been slain. You have slain an enemy. Double kill. Triple kill.
<laughs> Kanon kaçtı. Yetişemeyeceğim ki. Öldü bu arada vay.
An ally has been slain.
Güzel, Mece'yi aldığımız anda ayağımıza overlock makinesi geldi. Bedava, süper.
Turret plating will soon fall.
Süper. Süper. Very nice. Ama çok kötü kullandım skill'leri. Bütün minyonları kaçıracağım. Benim hatam. Bir tane. Bir saniye. Şu şeyi ver. İki kişi ulti. Auto atak. E, W. Dodge'ladım adamın şeyini.
Has been slain.
Kırmızı Q. Vur oğlum ultiyi. Senin ben Allah kahretmesin ya. Nereye attın oğlum ya? Beklesene oğlum. Ananı ananı. Anan. Ana ya. Ö, ö, ö. Mece'yi bana kim aldı dedim.
Flashback.
Güzel, Mece'yi aldığımız anda ayağımıza overlock makinesi geldi. Bedava, süper. Burada öldüm ki ben bu adamı, ben mümkün değil ya. Let me play against Akshan Olaf. Go Aatrox. <laughs> Ben niye bağırıyorum bu adamlara sabahtan beri? Bağıra bağıra adamlara konuşuyorum. Burada fight çıkacak. Aa. Ananın ki. Aa, Rambo'nun ölüşe bak. Keriz XD.
You have slain.
Bedava kill. Aa. İki kişi ulti.
Ally has been slain.
Bir dakika, bir kişiye mi attı ultiyi?
Enemy has been slain.
Aga bu ne aga?
Ally has been slain.
Hey hey hey.
Nice Greek Vladimir.
Aynen öyle. Nice Greg Vladimir. Ama onu ben almıştım ya. Bu ne lan? Oo, nice job team. Dodge'layayım mı? QE'sini. Ama atmıyor ki. Niye atmadı? At. <laughs> Şu anda dodge'ladım arkadaşlar. Merhaba. Kanalı büyütmek istiyorum. 50.000 abone olmak istiyorum. Beğeni, yorum, abone olursan süper olur. Teşekkürler. Ama bu zor ya. Kolay değil ya. Ana. Ana. Bir tane vur. Bir tane vur. Bir tane vursana. Ananın.
Your team has destroyed a turret.
Pyke. Vereceğin karara var ya, karar mekanizmana sıçayım senin Pyke. Base atalım. Bittiriyorum şimdi bot lane'i. Alamet fight'ı çıkabilir. Burayı aldıktan sonra hemen bir yardıma koşalım bence. Çünkü alamet fight'ı olabilir. Olmayacak artık çünkü Rumble mid lane'de. Burada base atıyor olsana. Anladım abi.
You have been slain.
Yani keşke başka bir şey istesem. Very unlucky momento. Öldük. Unlucky devam ediyoruz. Yani cehennem ateşi. Gerçekten cehennem ateşi yani. Bu yordle ateşi falan değil kanka bu. Bu başka bir şey yani. Bu ne? Bedava MC geldi yine ayağıma. Müthiş bir şey ya bu MC. Bayılıyorum ya MC oynamaya. Harika bir şey ya. Ne oluyor? Bunu almamız lazım. Bizim çocuklar trollemeye başladı. Ben de trollemeye başladım oyunu. Ama Rabadon'um bitti. Ne yapacağız? Rabadon aldık ama adam karşıdaki Rumble bana tek atacak. Ondan bir uzak durmak lazım. Bu Aatrox'u zaten söylemiyorum bile. Ne yapacağını bana. Tipe bakarsınız Aatrox'un. Çektim mi peki? Geldi mi be? Olta ha? Geldi mi? Geldi. Güzel, ulti atmadım ona ama Vayne niye ulti attı bilmiyorum. Üçüncü ejderha bu, mükemmel. Bunu aldık. Savaşmaya çalışırlarsa da engelledik zaten. Ghost basıp adamlar eksik oynuyor savaşı. Her türlü bizde bu yani. Problem yok. Tek problem... Tamam, çok iyi zonladım adamları bu arada. Mükemmeldi burası. Yavaş yavaş zonlaya zonlaya. 3 kişi ulti, EW gir çık gir çık gir çık. Kendilerine hani vurmasına izin verme sana. Leona önde kaldığı için Leona'yı da öldürdük.
İyi bir dayak attık ona hafiften. Ama biz bunu bence kaptıracağız gibi ya. Ne diyorsun? Potiş de var burada. Ne yapacağız? Oğlum flash falan atmasınlar. Allah kahretmeye. Çok gergin. Aa aldık lan. Ana. Bu kim? Olaf girdin oğlum oraya. Ona W atmasaydım ölmüştüm bu arada. CC komasına şeye sokacaklardı beni. Vayne atacağın kondemlere sıçayım Vayne. Atacağın E'lere sıçayım Vayne. Allah kahretmesin ya. Tier 2 aldı bot denilen. Bence en iyi şey yaptı. Hareketi yaptı. Aa! Ama Baron Nashor var hadi lan. Siege yok mu Siege? Baron Nashor var hadi. Chat. Ne chat'i? Takım? Teyam? Teyam Mates? <laughs> Leon'u E'sine dodge'u gördünüz mü? Ulan yılan gibi süzüldüm arasından. Michael Jackson. Allah ne oluyor? Fena kızlar. Bunun olma sebebi Baron Nashor varken. Baron Nashor varken şu an eksik oynuyoruz fight'ı. Baron Nashor var bizde ama eksik oynuyoruz fight'ı.
Ally has been slain.
Çünkü Olaf top lane'e gitti midlere gelmek yerine adamlar mid'e. Her zaman bu yaşanacak, merak etmeyin. Bu her zaman yaşanacak arkadaşlar. Baron Nashor aldığınızda 5 mid yapmazsanız her zaman kaybedeceksiniz. Baron olsun veya olmasın sizde. Merak etmeyin o konuda yani. Feathers fly. Öldüm mü? Öldüm. Yep. Şimdi ben burada ne öğretmeye çalışıyorum size? Şunu öğretmeye çalışıyorum. Eğer ki Baron Nashor alındıysa lütfen B tuşuna aynı anda basmaya çalışın. Tabii ki takım arkadaşlarınızın beyninin içine giremeyeceksiniz. Klavyesini kontrol edemeyeceksiniz. Ama sen bunun doğrusunu bil. B tuşuna bas ve mid lane'e tıkla. Eğer ki mid lane'e tıkladığında eksikseniz, mesela Olaf top lane'deyse o savaşa katılmayın, ünlem atın. Ama 5 kişi mid lane'deyseniz dümdüz savaşabilirsiniz. Olması gereken şey mid lane'e tıklamak. Yani Baron Nashor'u aldım, mid lane'e tıkladım. Ama tabii ki takım arkadaşlarınız Olaf gibi olacak. Gelmeyecekler. Onun için ona göre oynaman lazım. Az önce ben mesela Olaf'ın gelmediğini görmeme rağmen kaçmak yerine savaştım ve sonucu ölüm oldu. Ki ben bütün hasarı vurdum orada. Yani herkes canını çeyrek bıraktım. Olaf tamamladı. Günün sonunda işe yaradı mı? Bakacağız. Şu anda ben yokum orada ve savaşmaya çalışıyorlar. Bunu alamaz mıyız ya? Alırız sanki bunu.
An ally has been slain.
Exhaust'a gitti her şey de.
An enemy has been slain.
Double kill. You have slain
Nice. Aldık solu da. Tamam. Nice.
double kill.
Aldık ejderhayı da. Kanka bu adam bana yine tek attı ya bro. Bro bu adam bana yine tek attı ya. Yok aga, kaçamıyorum bu adamdan. Sen de öldün ama niye öyle bir şey yaptın? Ben ultiye basamadım. Kötü oldu ultiye basamamam. Baron alabilirler şu anda. Umarım almazlar. Rumble için koşup 3 kere öldük.
Your team has destroyed a turret.
Ama yani çok fena trolledik ya maçı. Rumble alacak. Ne lan? Gosu? Bizim çocuklar fena troll ya. Yani hiç elden bırakmamamız lazım. Hiç şeyi hiç elden bırakmamamız lazım. Tedbiri bir kere elden bırakırsak, bir ölürsek bitti maç, kaybedeceğiz yani. Burada duralım bakalım. Minyonları alalım. Buraya gelecekler, deneyecekler bu arada, çok desenkronize olduk şu an. Akşam eşyalar da gayet iyi. Tabii benden kırmızı Q7'nin çeyrek can kalmayacağı anlamına gelmiyor da eşyalar bayağı iyi. Burada Leona şuradan E'ye atabilir. Aynen. Buna W atacağım ben.
An ally has been slain.
Pyke doğdu öldü, doğdu öldü tekrardan. Ve eşyasız oynuyorum şu anda. Yani. Sakin olun bir saniye. Ghost'un falan var. Relax, heyecana gerek yok. Bunu kırsana. Bunu kırsanıza. Bunu kırın, bunu kırın. Hala içine girme, içine girme, içine. Ben yokum canım. Baron kam. Alo. Allah cezanızı vermesin sizin ya. Lan bırakın adamlar gelsin. Peki. Ölmek istediler. Öldürdük diyelim o zaman. Yapma ya. Harbiden mi ya? Nereye gittin lan? Vay be. Yakaladı ama Pyke seni. Bu ne? Bu kim? Burada bir şey var.
Your team has destroyed a turret.
Baron.
Rampage.
Cici kazandık oyun. Gördün mü AP'yi? Can barıma bak. 53 AP veriyor bize ekstra. Baksana direkt bir gölge alev daha aldım. Daha iyi gölge alev aldım hatta. O zaman gerisi sadece
An enemy has been slain.
sizin artık seyir zevkinize kaldı arkadaşlar. Artık böyle bir Vlad varken.
Öldü bu arada Xayah. Exhaust yememe rağmen öldü.
Legendary.
Oha!
An enemy has been slain.
Allah'ım görünmez oldu.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
<laughs> Nice job. Nice. Bitirme dur.
Destroyed a turret. Ace.
Bitirme bitirme, hayvan ol hayvan. Sabahtan beri koşup ölüyorsun. Şimdi mi bitiresin geldi? Şimdi mi maç kazanasın geldi? Sabahtan beri koşup ölüyorsun. Hayvan ol hayvan. E güzel. Bakayım. E gayet güzel. Gayet güzel. Yine takım taşımış bizi değil mi?